Bir yanda yaşanan o güzel günler, bir yanda anılar, bir yanda dünler. Seni yaşatacak neler var neler, bir gün gitsen bile hatıran yeter, hatıran yeter, hatıran yeter. Bir gün gitsen bile hatıran yeter, hatıran yeter. Evet, Erasmus'ta şahane bir deniz keyfi yaptıktan sonra Mytilini'deki otelimize döndük. Biz merkezde Mytilini'de e, Blue Sea Otel'de kalıyoruz. Tam limanın e, karşısında otelimiz. Ve bu akşam bizim Midilli'deki son akşamımız. Maalesef e, hiç bitmesini istedik e, ama sona geldik. Her güzel şeyin bir sonu var. E, şimdi de bu son akşamımız çok özel olsun istedik ve o yüzden e, eşim iki gün önce inanılmaz uğraşlarla bu restoranın rezervasyon yaptırdı. Çünkü her gün full. E, bu restoranın bir özelliği var. iki yüz yıllık bir restoran ve gerçekten e, çok e, herkesin tercih ettiği, yemeklerin de çok güzel olduğu söylenen bir restoran. E, hemen ismini söyleyeyim. O Ermis restorana gidiyoruz bu akşam. Görüşürüz. O Ermis'te görüşmek üzere. Bay bay.
Görüşürüz kankalar.
Midilli'deki son akşamımızda çok uğraşarak, büyük mücadelelerle nihayet rezervasyonumuzu yaptırabildik. Ee, burası iki yüz yıllık O Ermis restoran ve burada e, özellikle ahtapot yememizi tavsiye ettiler. E, burası son derece tarihi dokusuyla çok otantik, çok güzel bir yer. E, Midilli merkezde e, bu restoran. E, ve şu an e, dört, dört, üç gündür buradayız ve gerçekten de yediğim en güzel Grek salata diyebilirim. Tazecik, e, çok güzel her şey. Saganaki yine enfes. E, ben e, bir de kabak çiçeği dolma bugün yemek istedim. E, yine e, şarapta e, marine edilmiş e, ahtapot var. E, O Ermis restoran sahiden de çok güzel. Midilli merkezde mutlaka e, bir özel akşam ayrılacak bir yer.
Mytilini'de akşam olduğunda insanlar nereye gidiyor derseniz işte buraya geliyor. Burası trafiğe kapalı bir sokak ve sokak boyunca, işte ben söylemeyeyim aslında siz görün, sokak boyunca sağlı sollu şahane kafeler, barlar, sokak. Burası da Küba Sokak. Che Guevara, Fidel Castro. Hepsini selamlıyoruz. İki akşam önce burada çok güzel vakit geçirdik ve özellikle buradaki duvar resimlerine bayıldık. İşte bu sokak. Bence en güzel yer burası. Gerçekten de Mytilini'nin akşamları da harika.